E, esasında bence biraz orada şey de önemli bir şey, yani daha sus, e, susuz mu diyeyim hissetmemize sebep olacak besinler var mı? Yani özellikle Ramazan ayında tüketmemiz gereken, hani o, o suya daha az ihtiyaç duymamızı sağlayacak besinler nelerdir?
Evet, şöyle, e, şimdi daha fazla tükettiğimizde gün içerisinde bizi susuz hissettirecek, yani aslında vücudumuzdan su atımına sebep olacak şeyler var. E, Mesela özellikle e, çok tuzlu besinlerden tüketmememiz lazım ki mesela sahurda da kahvaltı yapacaksak e, burada e, tuzsuz seçeneklerden yararlanmak lazım. Mesela hani çok tuzlu olmayan bir peynir, tuzsuz zeytin eğer tüketiyorsak o şekilde hani biraz daha tuzsuz tercihler yapmak lazım. Salamura besinlerden kaçınmak lazım. Özellikle hani e, turşu tüketimi çok fazla olduğu zaman zaten bir susuzluk hissi her insanda oluşur. E, onu herkes fark etmiştir. E, ve aynı zamanda aslında çok fazla kafein içeren e, sıvılardan da tüketmek iyi bir şey değil. E, örneğin mesela hani Türk, biz Türklerde çok fazla çay içme alışkanlığı var iftardan sonra. Ama aslında çok fazla tüketildiği zaman susuzluğu daha da artırır. Çünkü kafein vücuttan su atımına sebep olur. Çay, kahve gibi böyle çok fazla e, kafein içeren şeylerden daha çok bitki çaylarına, işte ıhlamur e, gibi e, bitki çaylarına yönelebiliriz, meyve çaylarına yönelebiliriz. Biraz daha orada kafeinsiz tercihlerde bulunmamız lazım.
Şu an beni yıktın. Beni <laughs> Şu an bunu diyerek beni yıktın.
<laughs> Ha, İzleyen birçok insanı yıkmış olabilirim.
Ben çünkü yani neredeyse kahveyle bozabilirim. Ee, o kadar e, yani de çok e, şey yapıyorum.
<laughs> Değil mi?
O yüzden şu an beni şey yaptın. E, yıktın. E, peki yani e, o zaman esasında belki suya işte e, tarçındır, işte e, limondur. Bu tarz hani e, şey yaparak herhalde öyle e, Ramazan'ı geçirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Daha fazla.
Evet, özellikle suyun tadını sevmeyen insanlar da var.
Hı hı.
Ee, o şekilde hani e, limon katarak, işte yeşil elma kabukları, limon kabuğu böyle şeyler katarak da aslında tatlandırabilirsiniz tabii ki. Bunlarda hiçbir sakınca yok.
Tamam, süper. Bir yine e, demin soru vardı. E, Bostaş Hasan, sahurda ne tüketmeliyiz diye. Ona cevap verdik esasında. E, ağırlıklı olarak e, kahvaltı ve daha hafif e, şeyler tercih edelim dedik.
Aynen.
İşte kahvaltı edeceksek de orada tuzsuz peynir, e, tuzsuz zeytin vesaire gibi.
Yüksek proteinli, yüksek lifli besinlerden faydalanmak lazım.
E, aynen. Şimdi hazır gelmişken cevap vermemezlik yapmayalım diye sordum.
Evet.
E,